Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlere mevsiminde en güzel kirazların olduğu zamanda kiraz reçeli nasıl yapılır bunu izleteceğiz. Değerli ustam Derya Hanım hazırladı. Biz de izleyip bakalım. Lütfen kanalımıza destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Haydi bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kiraz reçeli nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Öncelikle kirazlarımızı güzelce dört beş kat sudan geçirip yıkıyoruz. Şu şekilde. Kirazımızı öncelikle saplarından ayırıyoruz. Şu şekilde. Şimdi çöplerini ayıkladıktan sonra kirazlarımızın çekirdeklerini çıkartacağız arkadaşlar. Biraz aşamalı bir işlem ama lezzetine değer. Evet, pratik bir şekilde bu aletten bulabilirsiniz arkadaşlar. Kirazlarımızın çekirdeklerini rahat bir şekilde çıkartabiliriz. Ki yememiz daha rahat olsun. Bir buçuk kilo kirazımız var arkadaşlar. Bu şekilde yıkadık. Saplarını ayıkladık. Arada bir tane kalabiliyor böyle. Bu işlem bitinceye kadar yapıyoruz arkadaşlar. Evet, kirazlarımızı çekirdeklerinden ayıkladık. Şimdi bir buçuk kilo kirazımızı arkadaşlar, bir kilo toz şekerimizi, Şöyle koyup tenceremizde iki sallıyoruz arkadaşlar. Daha sonra tenceremizin ağzını kapatıp sabaha kadar kendiliğinden sulanmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, sabaha kadar şekerde beklettiğimiz kirazlarımız suyunu bırakmışlar. Şimdi kısık ateşte tenceremizin altını yaktık. Kaynaması için bıraktık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yarım saatin sonunda gördüğünüz üzere kiraz reçelimiz çok güzel bir kıvamda. Kirazlarımızı da çekirdeklerinden çıkarttık. Hemen yemeğe hazır arkadaşlar. Şimdiden yapıp deneyenlere afiyet olsun diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Like'larınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.